Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yazlığa gidiyoruz. Yazlığa giderken de sizlere video çekmek istedim. Ee, şu an binadayız, merdivenlerden iniyoruz. Ee, arabada görüşürüz. Bay bay. Şimdi biz arabanın olduğu yere geldik. Şu an biniyoruz.
Arkadaş, arkadaşlar bugün ya biz nereye gidiyoruz?
Bir dakika. Yazlığa gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, yolda yolculuğa başlayınca görüşürüz. Bay bay. Şimdi ilerlemeye başladık.
Arkadaşlar arabayı babam sürüyor.
Evet, babam arabayı sürüyor. Biz şu an ilerliyoruz.
İlerliyoruz.
Ee, otoban çıkınca görüşürüz. Arkadaşlar biz vardık. Mehmet uyuyor. Uykusu geldi. Birazdan orada olacağız. Ee, orada görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar biz geldik.
Arkadaşlar geldik, evet.
<laughs> Evde görüşürüz.
Yani evet.
Biz yazlığa geldik. Ee, bayağı yol uzun sürdü ama trafik yoktu. O yüzden bir, bir saat olmuştur. Bir saattir yoldayız. Şimdi geldik. Oturuyoruz kapının önünde. Birazdan buraları gezdireceğim. Ondan sonra da belki sahili gösteririm. Belki de Mehmet'in akülü arabasına binerim. Şimdi size Mehmet'i göstereyim. Bir dakika. Mehmet! Şimdi kamerayı Mehmet'e doğru çevireceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar en son denizdeydim. Şimdi annemle yürüyüş yapıyoruz. Annem beni çekiyor. Ben de yürüyorum. Size biraz buraları gezdireceğiz. Ee, burası arkadaşım Muhammed Ali'nin evi. Muhammed Ali diye arkadaşım var ama sanırım gitmişler. Çünkü arabaları burada yok. Gitmişler. Burada babaannemin arkadaşı oturuyor. Ee, burada Çınarlar oturuyor. Ee, Eymen'in arkadaşımın arkadaşı kendisi. Ee, şöyle gidelim. Ee, şimdi burası bir taşlı yol. Bu taşlı yolu hiç sevmiyorum. Araba geliyor. Şöyle kenara geçelim. Kenardan ilerleyelim. Ve ortadan ilerleyelim.
Burada da çiçekler var. Çok tatlı. Ben bir tane kopartacağım. Ve koklayacağım bunu. Çok seviyorum. Şöyle sizlere göstereyim. Sizden benden bir tane mor çiçek. Evet. Devam edelim. Burada kimin oturduğunu bilmiyorum. Yine bir komşu. Burası böyle yol. Ben şöyle geleyim. Ortada kalmak istemem. Evet arkadaşlar. Şimdi eee, ilerliyoruz. Şöyle aşağı doğru ilerliyoruz. Burada bu veya şu ev, şu iki evden birinde benim bir arkadaşım oturuyor. Tartışmıştım ona. O hangi evde? Galiba bu şu evde oturuyor. Öyle hatırlıyorum çünkü. Bu evde de, bu evde de oturabilir. Hatırlamıyorum. Ee, burası burada bir tane sucu vardı. Burada oturdu. Daha yine bu semtte oturuyor ama oturdu evden taşındı. Ben şöyle geleyim. Mor çiçeğimle. Bak.
Yalnız kedi de seni takip ediyor.
Aynen. Ben bu kediye yemek vermiştim bir kere. Az önce de yıkadık ya. Kediyi. Az önce kediyi yıkadık suyla. Tabancayla. Öyle. Araba geliyor. Biz şöyle geçelim. Evet tamam. Ee, arkadaşlar burada eskiden anneannem oturuyordu. Anneannem de hala bu semtte. Ama daha büyük bir eve taşındı. Bu evi çok küçüktü. Gel şöyle otur. Arkadaşlar şu küçük ev anneannemin eviydi. Minnacık. Acayip küçük şimdiki evine. Şimdiki evi daha güzel. Şimdi sizlere onu da göstereceğiz. Burası otoban. Buradan böyle savaş çiftliğine giriş yapıyoruz. Kediyi sen sevmeyeceğim çünkü elini pisletmek istemiyorum. Bunların bazıları da pireli oluyor. Çok tatlı. Arkadaşlar şimdi ben öne geliyorum. Gelin. Gidiyoruz. Kedi eve girme benim bu sefer. Bak hala beni takip ediyor. Neyse. Burası otoban. Size vakitimiz kalırsa sahili de gösteririm. Vakit kalırsa. Vakit kalmazsa yapacak bir şey yok. Anne araba geliyor, biz şöyle gidelim. Şöyle geçelim. Ee, burası ağaçlarla böyle evler yapılıyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi anneannemin evini göreceksiniz.
Gelin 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 gelin. Çok çok gelin gel gel gel. Burası anneannemin evi arkadaşlar. Arkadaşlar burası anneannemin evi. Bu şekilde. Video çekiyorum. Burası anneannemin evi. Gelin gelin gelin. Burası bakışlar, burada arkadaşım eski yani küçükken tanışmıştım. O küçükken onunla tanışmıştım. Arkadaşım Batuhan'ın evi. Ee, şimdi başka bir arkadaşımın evine gidiyoruz. Yani göstereceğim. Arkadaşlar burada da Ecem diye bir arkadaşım var. Şöyle Ecem diye bir arkadaşım var. Hadi gelin. Gelin. Burada arkadaşım Eymen'in evi var. Burada bir, bir Mehmet'in arkadaşı oturuyordu ama ismini hatırlamıyorum. Gelin. Devam edelim. Burası arkadaşımın Duru'nun evi. Gelin devam edelim. Burası da bizim evimiz arkadaşlar. Sonunda da bizim evimize geldik. Gelin. Ee, ben dışarıdan da bir bas dışarıdan da bir şuradan da bir göstereyim kapının önünden. Görüşürüz. Sizi, sevi sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.